Portekiz, Premier Ligi ve Şampiyonlar Ligi'nde yoluna devam eden Benfica'yı Ramazan ayının gelişi düşündürüyor. Bu akşam Barcelona ile karşılaşacak olan Portekiz devinin kadrosunda 3'ü Türk olmak üzere 4 Müslüman oyuncu bulunuyor. Ramazan ayının girişiyle birlikte Avrupa'da boy gösteren Müslüman oyuncular da oruç ibadetlerini yerine getirmeye başladı. Bir ay sürecek olan Ramazan ayında oyuncuların gün doğumundan gün batımına kadar su ve yemekten uzak durması özellikle Avrupa'daki kulüpleri performans açısından düşündürüyor. Bu kulüplerden biri de Portekiz devi Benfica. Kadroda Orkun Kökçü, Kerem Aktürkoğlu, Türk asıllı Zeki Amdouni ve Arnavut Adrian Bajrami gibi Müslüman oyuncular yer alıyor. Portekiz basını bugün konuyla ilgili bir haber yayınladı ve haberde şu ifadelere yer verildi. Müslümanlar Ramazan ayına bu cuma başladılar ve 30 Mart'a kadar gün doğumu ve gün batımı arasında yeme ve içmeden uzak duracaklar. Bu da yaşam tarzında önemli bir değişiklik anlamına gelebilir. Benfica'nın programının Barcelona ile UEFA Şampiyonlar Ligi 6. tur maçları ve aradan önce 2 lig maçı Nacional ve Rio Ave ile yeniden zorlaştığı bir zamanda. Mart ayının ikinci yarısı milli takım yükümlülüklerine ayrılmış durumda. Bu da Bruno Lage için iyi bir haber. Ancak Benfica aynı zamanda oyuncuların Ramazan yükümlülüklerini fiziksel bir zarar görmeden yerine getirme deneyimlerine de güveniyor. Kırmızıların bu dörtlü için ek bir önlem alması gerekmiyor. Ancak Orkun Kökçü ve Kerem Aktürkoğlu'nun özellikle de bu ikilinin en çok kullanılan oyuncular arasında olması teknik ve tıbbi departmanların daha yakından bakmasını gerektirebilir. Orkun, Kerem ve Bajrami'nin Ramazan ayının başlangıcını kişisel sosyal medya hesaplarından yaptıkları paylaşımlarla kutladıklarını da belirtmek gerekir. Benfica yıllar boyunca Ramazan ayını idrak eden oyuncularla uğraştığı için bu an doğal karşılanıyor. Seferovic ve Taarabt, Luz'da zaman geçiren önemli oyunculara sadece iki örnek.